Durun, kaydırmayı bırakın. Eski bir yanardağın tüm bir adanın şeklini değiştirdiğini biliyor muydunuz? Haydi Santorini'nin ateşli geçmişini keşfedelim. Bir zamanlar milattan önce 1600 civarında Santorini Yanardağı tarihte kaydedilen en büyük volkanik patlamalardan birini yaşadı. Bu devasa patlama adanın şeklini değiştirdi ve bugün gördüğümüz o muhteşem kalderayı oluşturdu. Ama sadece manzarayı değiştirmekle kalmadı. Patlama antik dünyada şok dalgaları yarattı ve Girit'teki Minos uygarlığının çöküşüne yol açtı. Şimdi günümüze gelelim. Santorini bugün resim gibi bir cennet ama volkanik kökleri hala yüzeyin altında canlı. Adanın eşsiz güzelliği ve zengin tarihi her yıl milyonlarca ziyaretçiyi çekiyor. Yani bir dahaki sefere o meşhur mavi kubbeli kiliseleri gördüğünüzde unutmayın, volkanik tarihin bir parçası üzerinde duruyorsunuz. Geçmişten daha fazla harika hikaye için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.